Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. 22 Ağustos 2024 Perşembe, Çorum Sungurlu Köylü Pazarındayız. Yoğurtçuların olduğu bölümde köylü pazarındayız. Elimizden geldiği kadar memleket özlemi çekenlere memleketimizi göstermeye, memleketimizi tanıtmaya, Sungurlu'yu sevenlere Sungurlu'yu göstermeye çalışıyoruz. Bizi izlemeye devam edin inşallah. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Beni destekleyen herkese sonsuz selamlarımı iletiyorum. Bizi izlemeye devam edin inşallah. Evet, şöyle baktığımız zaman burası Perşembe günü kurulan Perşembe pazarında yoğurtçuların üst tarafı. Kaç liraymış domates? Selamünaleyküm. 10 lira. Üzüm ne kadar abi? 35 lira.
Yenge ne yazdıydık ya? Ne öreyim lan, üzümün sonu kaldığında pekmez kaynatmaktan yılıyor bunu için. Onu da satamıyorum. Yenge. Besledim ufak.
Osman abi hayırlı işler. Sana Beytullah'ın selamını getirdim.
Aleykümselam.
Beytullah kardeşimden sana selam getirdim.
Aleykümselam abi.
Nasıl işler, nasıl abi?
Elhamdülillah abi ya. Ufak tefek.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar normal dayı oğlum. Bulgur diyor mesela. Çiniğini 200 liraya veriyor kakını.
Hakı 200 lira bulgurun düğünü.
25 liraya geliyor kilosu.
Evet.
He, öyle abi.
Mercimek,
Mercimek 60 liraya geliyor abi.
nohut.
50 liraya geliyor. Fasulye 75 liraya geliyor.
Haydi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Abi kolay gelsin.
Haydi hayırlı işler abi. Beytullah'ın selamını getirdim bak. Sevimli Pet dünyasından. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Aleyküm selam.
Ne satıyoruz abi?
Ha, şey satıyoruz. Armut satıyoruz.
Armut maşallah. Bu armut aşılı armut mu?
Yok ya, yerli armut ya, aşılı yer.
Niye böyle şekli elmaya benziyor?
Bilmiyorum ki. Ne 30 sene niye armudu?
Bu normalde elmaya aşılanmış gibi şöyle.
Yok yok, aşılı değil. Bunun bir ağacı var, dikini yukarı uzuyor şöyle. Armut mu bu elma? Armut armut.
Armut diyor, armut. Ne kadar abi?
35 lira da 30 lira diyorsun.
30 lira diyoruz. Süt de senin herhalde.
Süt de bizim he.
Süt ne kadar?
Süt de 120 lira.
120 lira 5 kilosu.
Ne örüyorsun sen, her işte yapıyorsun ya.
<laughs> Evet, burada kuru deri ürünlerimiz var. Barbunya var, kuşburnu var, işte kayısı, erik, çekirdek. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin abi, kolay gelsin.
Canlı yayındasın herhalde.
Evet abi, YouTube'a video çekiyorum. Hayırlı işler olsun, eyvallah, işiniz rast gelsin.
Evet, yoğurtçuların başladığı, yoğurt ve peynircilerin başladığı bölüm.
Dayı fotoğraf çekmenin sırası mı şurada?
Sen arabaya pazardan girmiş, pazara arabayla girmişsin. Evet, tamamen köy ürünlerimizin. Teşekkür ederim abi. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Üzümleri iyi çek arkadaşım. Bulguru mulguru iyi çek.
Nasıl işler nasıl?
Allah'a şükür işler güzel.
Maşallah, Allah kolaylık versin.
Kavuna bak hele bir kavuna.
Ne kadarmış bu kavun abi?
8 lira para mı ya?
8 lira para mı diyorsun değil mi?
Abi biz seni YouTube'dan takip ediyoruz.
He. Bir bardak.
Teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Her zaman desteklerinizi bekliyorum.
Bir bardak çay 7,5 olmuş.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Aynen öyle. Haklısın abi. Ne diyelim?
Su ya su.
Allah kolaylık versin. Aynen öyle.
Sağ ol.
Üzüm fiyatları falan nasıl?
Üzüm iyi. 50 lira, 40 lira.
Normal işte.
40 lira 50 lira diyoruz.
Bu sungurlu nereye çıkıyorsun oğlum?
YouTube abi, internete, YouTube'a. YouTube'dan Murat Gürgil dediğin zaman benim videolarım çıkar.
He, tamam.
YouTube'dan izleyeceksin, internetten. Evet, tamamen köy ürünleri. Ablalar, teyzeler, abiler burada satış yapıyorlar böyle.
Benim bacım bilir ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Kolay gelsin patatesci abi.
Ha haber.
İsim Habil mi senin?
He. Ha geldi.
Oğlum Beytullah'tan selam getirdim sana.
Aleykümselam, aleykümselam.
Beytullah özellikle YouTube'dan yazdı bana. Babama selam söyle dedi. Özellikle senin yerini tarif etti. Ben de selamını getirdim.
Aleykümselam kardeşim.
Nasıl işler nasıl?
Allah'ım bugün ne çok şükür.
Allah kolaylık versin.
İdare edin. Vereyim baba.
Nasıl? Fiyat 4 kilo 50 soğan diyoruz.
4 kilo 50. Ha. Soğan patates 4 kilo 50.
Soğan patates 4 kilo 50. Evet, sevimli pet dünyasından Beytullah kardeşim. Babana da selamını ilettim. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Evet, köy ürünlerimiz.
Babandan şey ya.
Şunu çek.
Selamünaleyküm.
Şunu çek.
Onu da çekiyorum, onu da çekiyorum. Hepsini çekiyorum. Kardeşim kolay gelsin, hayırlı işler. Ne satıyoruz? Fasulye mi satıyoruz?
Fasulye, pakla, patlıcan, domates, yeşil mercimek.
Mercimek ne kadar?
80 lira.
Çökelik?
180.
180. Fasulye? İşler nasıl?
Hayırlısı olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Ablam kolay gelsin. Yağ fiyatları
Fiyat 350.
350 lira. Peynir?
Peynir 230.
Bu çökelik herhalde.
180.
180 lira. Hayırlı işleriniz olsun ablam. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Evet değerli takipçilerimiz, görmüş olduğumuz gibi tereyağı, çökelik, peynir hepsi var.
O çocuğu da koy gitsin, ne olacak?
Ablam hayırlı işler, kolay gelsin. Kolay gelsin Ramazan abi. Evet, tamamen köy ürünleri.
Eyvallah kardeş.
Eyvallah abi.
Yok yukarıya beklenmiyor.
Ne yapayım abi, hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. İşin rast gelsin. Abla hayırlı işler, kolay gelsin. Fiyatlarını alabilir miyiz ürünlerin?
İndirimde 210.
210 peynir mi o?
Peynir.
Peynir. Bunlar?
160 çökelik.
160 çökelik. Sütler?
Sütler 100.
Sütler 105 kilosu. Tereyağı var orada.
Benim değil o.
Senin değil. Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Evet şöyle. Hayırlı işler. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Tadına bak.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Kafasını bozma ya.
Estağfurullah. Allah razı olsun. Fiyatları ne kadar?
40 lira, 20 lira. Sungurlu'nun. Mavi ocağın karşısı.
Mavi Ocağın karşısında.
Sungurlu'nun yerli malı.
Evet.
Hemşerim, o hemşerim fazla çekiyormuş.
Niye abi?
He, yavaş yavaş onu başkasını çek. Ben niye
Ne oldu çekince sanki?
Sungurlu'nun malı. 40 lira.
40 lira. Burası 20 lira diyoruz. Hayırlı işler olsun abiler. Pazar olsun. İşiniz bereketli olsun inşallah. Eyvallah.
Mal mülk çok gelirse.
Değerli takipçilerimiz, tamamen burası köy ürünleriyle kurulan bölümü. Buradan sonra peynir, zeytin çeşitleri başlıyor. Tabii ki her tezgahta durup da fiyat sorma şansımız yok. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kuşburnu kimin? Ne kadar fiyatı? 100 lira. 40 lira diyoruz. Evet. Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Evet, tamam. Fazla çıkıyor.
Çekmem lazım. Tamam, seni çekmiyorum. Seni çekmiyorum. Hadi bakayım. Ablam hayırlı işler. Selamünaleyküm kardeşim. Kolay gelsin. Fiyatlarını alabilir miyiz ürünlerimizin?
170, 170.
Teşekkür ederim kardeşim. Desteklerinizi bekliyorum.
Hadi ver paranın üstünü de.
170, 150, 170, 150, 130.
170, 130 olan ne peynir abla?
İnek peyniri.
İnek peyniri 130 diyoruz. Burası 150, onlar 170 lira. Bu ne?
O koyun peyniri.
Koyun peyniri 170 lira.
Buradaki Müdür nerede yavrum?
Camız peyniri ne kadar? 170.
Nereye gitti?
Çökelek ne kadar yeni?
Çökelek de 130.
130. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Abla nereye gitti adam?
Kardeşim selamünaleyküm, hayırlı işler. Peynir fiyatlarını alabilir miyiz? 170 lira. Çökelik? 150. Köy bulguru? 400 bu. 350. Erik var orada, o da köy eriği. Bu ne kadar? 15. 15 lira diyoruz. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Köylü ürünlerinin devamında da bu şekilde peynir, zeytin çeşitlerimizin olduğu bölüm var. Tabii ki her tezgahta fiyat sorma şansımız yok. Etiketlerini çekmeye çalışıyoruz.
Murat abi ne yapıyorsun lan? Kolay gelsin.
Ne yapalım abi? Ha, çekimlere devam ediyorum.
Çocuklara selam gitti mi geçen?
İzledilerse gitmiştir inşallah.
Yine selam ederim çocukların. Gözlerinden öperim. Hayırlı işler.
Tamam.
De böyle ucuz versin millet. Çekin çekin demek ucuz veriyor.
Abi ucuz veriyorlar bence.
Ama sen dersen verirler.
İnşallah.
Aha, Yönlendir yönlendir millet güzel.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
70 lira fasulye olur mu?
Ne diyelim abi? Ne diyelim abi?
Buyurun çekiyor.
Teşekkür ederiz. Eyvallah abi, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Evet değerli takipçilerimiz, bu şekilde de yumurta tezgahını çekiyoruz. Pazarımızın bu tarafı yine köylü tarafı. Köylü pazarının köylü ürünlerinin olduğu bölüm. Yine burada köylü ürünleri var. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin abi. Bamyalar ne kadar?
130 lira, 100 lira.
130 lira, 100 lira. Süt var orada.
Süt var, süt 100 lira. Fasulye 60 lira.
Fasulye 60 lira. Yoğurt da var herhalde.
Yoğurt kalmadı.
Kalmadı da fiyat ne kadar?
Yoğurt 120 lira.
120 lira diyoruz. Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Adem abim hayırlı işler, kolay gelsin. İşin rast gelsin abi. Cümlemizden Allah razı olsun abi.
150, 120, 50.
Aydın kolay gelsin, hayırlı işler.
Eyvallah, sağ olasın Murat abi.
İşin rast gelsin kardeşim. Biber fiyatları?
Abi 35 lira tatlı biber. Bamya 120 lira, 150 liraya var şurada, 100 liraya var. Şu irilerde 50'şer lira.
İriler 50 lira. Kavun var, kelek var.
Kavun kilosu 10 lira. Kelek de
Şunu almadım
ufak olan 50 lira.
Domates?
Domates de 15 lira.
15 lira. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin. Yoğurt süt satmıyor mu, kalmadı mı?
Kalmadı abi.
Tamam. Hayırlı işler olsun.
120 lira, süt 100 lira.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Evet, domates 10 lira diye bağırıyorlar. Tabii ki salçalık ve konservelik olduğu zaman fiyatlar biraz daha değişir diye düşünüyoruz. Duran abi hayırlı işler. Senin mi tezgah? Senin değil. Ne satıyorsun?
Benimki bitti.
Tamam.
Sağ ol.
Yavaş aman. Görüşürüz abi, işin rast gelsin. Eyvallah abi, hayırlı günler. Evet, bu tarafa da köylü ürünlerinin
Babam gel abi. Babam gel abi. Nasıl edecek abi? Gel abi. Kesin gelin.
Al. Hayırlı işler, kolay gelsin kardeşim. Süt ve yoğurt fiyatları?
Abi süt 125. Getir burada.
5 kilosu.
5 kilosu. Süt 120.
Süt 120, yoğurt
125, 130.
125, 130.
Evet abi. Telefon çek.
Şey ne? Biber fiyatları?
Biber 50 abi.
Biber 50 lira diyoruz. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Hayırlı işler, selamünaleyküm. Dükkanın önü boş kalması lazım.
Abi tabii 6 senedir Şahin Makine olarak biz Sungurlu'ya hizmet veriyoruz. Ve burada pazarcı esnaflarla beraber ve bir birlik beraber olarak Perşembemiz bugün budur. Köylü olmayınca pazarın tadı olmuyor.
Köylü olmayınca hiçbir şey olmaz.
Olmuyor. Çünkü
Köylü şehirlinin efendisi, babası.
şimdi şu durumda köylü olmadığında burası bir boş alan olarak görünüyor. Şimdi şu durumda da köylüler geldiği için pazarımız çok güzel bir görünüm gösteriyor.
Evet.
Evet, Çankırı kavun da geldi abi.
Teşekkür ediyorum.
Ustam tadına bir baksın ha. Teşekkür ettik abi.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Ha, tadına da bir baksın abi.
Teşekkür ediyorum.
Çankırı kavunu kızdırma. 10 lira.
Hayırlı işler, hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Kesmeyince kalmasınlar.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Evet, köylü pazarımızın burası bittiği bölüm. Burada da üzümcüler var. Üzüm var. Üzümlerin fiyatlarını alalım. Selamünaleyküm. Hayırlı işler abi. Kuşburnu ne kadar?
50 lira.
50 lira. Yumurta?
Yumurta da 5 lira. Oraya alıyorum sesini.
Köy yumurtası tanesi 5 lira.
Abla kaç alırsan yani daha yeni
Hayırlı işler abim. Kolay gelsin.
Delice üzümü, delice 50 lira, kilo 50 lira.
Delice üzümü kilo 50 lira. Siyah olanlar da mı?
Aynen aynen. İkisi de aynı.
Bak şu üzüme bir bak da şunu çek.
50 lira diyoruz.
Bal üzüm bak.
Maşallah. Bu da Delice'nin. 50 lira diyoruz. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. İşiniz rast gel arkadaşlar. Hayırlı işler. Ne kadar abi bu? 20 lira. Ayağı köyünün elması diyoruz. 20 lira. Evet, güzel elmaymış. Hayırlı işler olsun. Geleyim abim, geleyim. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Bu Sungurlu beyazı dedikleri üzüm bu mu? Değil mi? Nasıl? Fiyatları nasıl abi? 50 lira. 50 lira diyoruz. Üreticiyiz.
Evet, üretici.
Az mı çıktı? Sattık mı?
Sattık, bu kaldı.
Sattık, bura kaldı.
Pazarda bu kaldı. Var daha yerinde çok.
Hayırlı işler olsun. Sizinki de aynı.
Aynı evet.
50 lira diyoruz.
Ben de karnımı doyuruyorum abi.
Sen doyur kardeşim karnını. Sizin köyde üzüm yetişmiyor herhalde. İşiniz rast gelsin. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Abiler kolay gelsin. Bu biberler kimin? Biberler ne kadar kardeş?
30 lira, 40 lira, 50 lira.
30 lira, 40 lira, 50 lira. 50 lira olan cin biberi, acı biber. Kavun ne kadar? 10 lira. 10 lira diyoruz. Üzüm?
40 lira.
Nerenin üzümü?
Kızılırmak.
Kızılırmak'ın üzümü. Domates ne kadar abi?
15.
15 lira. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Evet abilerim, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işleriniz olsun. İşiniz rast gelsin.
Eyvallah.
Nasıl işler nasıl?
İkinci el telefon satanı
Evet, pazarda ikinci el telefon satımı alımı yapılıyor.
satan benim. Ama daha siftah etmedim.
Biz de ikinci el gömlek satıyoruz.
İkinci el gazı gömlek satıyor.
İkinci el kıyafetler.
Kavun satıyor.
Nasıl işler nasıl abiler?
Abi işleri hava oturuyor vallahi.
İşlerin hiçbir tadı yok.
Havalar çok sıcak.
Hiç. Hah.
Aynen öyle.
İşlerin hiçbir tadı tuzu yok.
Kafana göre yaz işte.
Daha siftahsız bekliyor yani.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun. Sana da Allah hayırlı işler versin.
Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hayırlı işler diliyorum. Kolay gelsin abiler.
Geç baba.
Eyvallah.
Abi sana da bir kilo alalım.
Abi teşekkür ederim. Allah razı olsun. Almış kadar oldu inan.
Ama tadına bakabilirsin bak.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Eyvallah. İşiniz rast gelsin. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Oo hocam, Hasan hocam. Çok şıksın bugün bakıyorum da.
Estağfurullah, hep aynı.
Evet, her zaman aynı.
Kardeşimizi desteğe bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Hayırlı işler. Evet değerli takipçilerimiz. Sungurlu'dan köylü pazarının olduğu bölümden bir videomuzu daha çekiyoruz. Ne kadar kavun abi?
10 lira abi.
Nerenin kavunu?
Arife Gazi.
Arife Gazi'nin kavunu.
Ben de Kahraman Çavuş koyuyor, domatesçiyim. Domatesi 5 liraya alıyorlar, niye 20 liraya niye almıyorlar?
5 liraya sen satarsan 5 liraya alırlar. 20 liraya satarsan.
Alıyorlar mı? Alıyorlar mı? 10 lira diye kaçıyorlar.
Ne diyelim abi?
Bu ne oluyor şimdi sana, bu ne oluyor?
YouTube'a video çekiyorum.
10 keseyim de tadına bak.
Abim teşekkür ederim. Allah razı olsun. Eyvallah. İşiniz rast gelsin. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Çok çeşidi var. O Bluetooth'la bağlananlar var.
Bluetooth'lu da elektronik değil, Bluetooth. Evet değerli takipçilerimiz, YouTube videolarımıza destek bekliyoruz. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Nereden getirdik bu biberleri abi?
Kahramanmaraş abi.
Kahramanmaraş'tan getirdik. Nasıl fiyatlar nasıl?
Değişiyor abi. 50 lira 100 lira değişiyor.
50 lira 100 lira paketleri herhalde.
Paketleri evet.
Kiloları nasıl?
Kilo 500.
Kilo 500 lira Kahramanmaraş'tan gelmiş. Paketleri de 50 lira 100 lira değişiyor diyorlar. Teşekkür ederiz. Hayırlı işler olsun.
Bak bu yanda da var. Rengarenk bunlar, hala rengarenk. Yeni geldi, yeni mahsul bunlar.
Hayır.
Dün İstanbul'da, bugün burada çoraplar alın.
Evet, çorapçının kralı. Hayırlı işler. Kolay gelsin abi.
Sen sadece bir bamya için mi pazara girdin Allah'ını seversen? Ne domatesi soruyor, ne fasulyeyi soruyor.
Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Ne kadar salatalık fiyatları nasıl?
30 lira ne 15 lira.
Bura 30 lira. Orası 15 lira, seçmece var.
Kemal'ın aynen.
Kemallı'nın. Süt de mi sizin? Süt ne kadar?
O da 50 lira abi.
50 lira. Kilo 20 lira. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Bizi YouTube'a da akşam.
Atıyorum. Bugün olmasa yarın atarım Allah izin verirse. Bugün yetiştiremezsem de yarın atarım Allah izin verirse. Hayırlı işler, kolay gelsin. Kolay gelsin abi. Hayırlı işler. İşiniz rast gelsin.
Kanalın adı neydi senin abi?
Murat Gürgil abi. Teşekkür ederim. YouTube'dan izlersiniz. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Evet. Değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandıracağız. Hayırlı işler emmi. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Nane nane.
Nane ne kadar nane?
Nane bana 15 lira.
Bağ 15 lira. Bamya ne kadar?
80 lira.
Salatalık?
Ya da 20 lira.
Salatalık 20 lira.
Görüyorum pazarcı.
YouTube'a video çekiyorum abi. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Eyvallah, sağ olun. Kolay gelsin.
Ya Türkiye, Hüseyin'i pazarında geliyor mu?
Selamünaleyküm. Kolay gelsin paşam. Ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Nasıl işler nasıl?
İyi dayı, Allah'a şükür.
Fiyatlar alabilir miyiz?
10 lira. Mısır 10 lira, soğan 10 lira, kelek 30 lira.
Kelek 30 lira.
Kavun kilo 10 lira, karpuz
20 ver 20.
Kavun kilo 10 lira. Karpuz ne kadar?
10 lira 10 lira.
Karpuz 10 lira.
Kerekli bu da 40 lira.
40 lira. İşte biber 30 lira.
Biber 30 lira.
Bulgur yarma, nohut
Kilo 30 lira abi, çini 240 lira.
240 lira diyoruz. Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin. Evet, köylü pazarı burada bitti. Biz de videomuzu sonlandıracağız. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum.
Nasıl takip ediyoruz seni?
Teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum her zaman.
Nasıl, ne diye?
Murat Gürgil. Murat Gürgil YouTube'dan. Evet, YouTube'dan Sungurlu Hayvan Pazarı, Çorum Hayvan Pazarı, Perşembe Pazarı benim videolarım.
Seni hep görürdüm videoda.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun.
Evet değerli takipçilerimiz. Kıyafetçilerin olduğu bölüme geçtik. Tabii ki burası biraz sakin. O yüzden kolay gelsin, hayırlı işler. Köylü pazarının devamında burası. Biz de biraz hızlı geçiyoruz burayı. Tabii ki videomuzu sonlandıracağız. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Sizlerden gelen destekler neticesinde farklı farklı videolarla daha sık karşınızda olmaya çalışıyorum. Destek bekliyorum inşallah. Bizi izlemeye devam edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.